Onlar bize genellikle sevimli, masum ve zararsız olarak tanıtılır. Özellikle evcil hayvanlarımızla kurduğumuz bağlar bu algıyı daha da pekiştirir. Ancak vahşi doğanın acımasız ve rekabetçi dünyasında her canlının tek bir amacı vardır: hayatta kalmak. Bu temel içgüdü hayvanların davranışlarını şekillendiren en önemli unsurdur. Peki, bir hayvanı saldırgan hale getiren faktörler nelerdir? Masum görünen dostlarımız neden bazen tehlikeli olabilir? Saldırganlığın temel nedenleri. Bir hayvanın saldırgan davranması nadiren sebepsizdir. Genellikle bu davranışların arkasında belirli nedenler yatar. Bölge savunması, hayvanlar yaşam alanlarını ve bölgelerini çok sıkı bir şekilde korurlar. Yiyecek kaynakları, barınakları veya yavruları için hayati önem taşıyan bu bölgelere giren her canlı potansiyel bir tehdit olarak görülür ve agresif bir şekilde uzaklaştırılır. Yavru koruma, anne veya baba hayvanlar yavrularını korumak için son derece tehlikeli olabilirler. Yavrularına yönelik en ufak bir tehdit algıladıklarında normalde çekingen olan bir tür bile son derece saldırganlaşabilir. Korku ve stres. Bir hayvan köşeye sıkıştığında veya kendini tehdit altında hissettiğinde hayatta kalma içgüdüsüyle karşılık verir. Kaçma şansı olmayan bir hayvan için saldırganlık son çare olarak ortaya çıkar. Avlanma içgüdüsü. Yırtıcı hayvanlar için saldırganlık, avlanma ve beslenme eyleminin doğal bir parçasıdır. Açlık, onların en temel içgüdülerini tetikler ve bu durum tehlikeli davranışlara yol açabilir. Hastalık ve yaralanma. Kuduz gibi hastalıklar veya ağır yaralanmalar bir hayvanın davranışlarını tahmin edilemez hale getirebilir. Bu durumdaki bir hayvan normalde yapmayacağı şekilde saldırganlaşabilir. Bu nedenleri anlamak, hayvanlarla olan ilişkilerimizde daha bilinçli ve dikkatli olmamızı sağlar. Gördüğünüz gibi bir hayvanı sadece sevimli ya da tehlikeli olarak etiketlemek yeterli değil. Onları anlamak, doğayı ve kendimizi anlamakla başlar. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize dikkat edin.